Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hamd, şükür, sena. Alemlerin Rabbi, din gününün sahibi Rahman ve Rahim Yüce Allah'a aittir. O bizi yaratan, varlığından haberdar eden, bizi yediren, bizi içiren, rızıklandıran ve bütün bu güzellikleri bize lütfedendir. Ancak ona ibadet eder, yalnız ondan yardım dileriz. Onun rızasına götürecek yol, tarik-i müstakim şüphesiz ki Peygamber Efendimizin hayatıdır. Zira o Kur'an'ın tatbik edilmiş halidir. Sevgili Peygamberimize, al ve ashabına canı gönülden salatu selamlar olsun. Muhterem kardeşlerim, hepinizi sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Ramazan ayının onuncu günündeyiz. Rabbim tuttuğumuz oruçları, kıldığımız namazları, teravihleri, mukabeleleri, zekat infakını ve sair hayırlarımızı dergâh izzetinde ahseni kabul ile makbul eylesin. En güzel surette dergâh izzetinde kabul eylesin. Değerli kardeşlerim, hayat cennette başladı. İnsanlığın atası ve babası ilk peygamber Adem Aleyhisselam ve annemiz Havva validemiz cennette yaşıyorlardı. Cennet nimetlerinden istifade ediyorlardı. Onların bir yasağı vardı. O da وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ. İkiniz Adem ve Havva bu ağaca yaklaşmayınız. Zira ona yaklaştığınızda zalimlerden olacaksınız. Kendinize kötülük etmiş olanlardan olacaksınız. Şeytan aleyhillâne innehu lekum aduvvun mubin. Kur'an'ı ifadeyle şüphesiz apaçık düşmanımız olan şeytan vesile, desiseler üretti, plan, proje kurdu ve bir şekilde insanlığın atasını, babasını ve annesini ikna etti. Diğer ilahi kitaplarda, tahrif edilmiş eserlerde Havva validemiz yedi, bundan dolayı Adem Aleyhisselam'a yedirmesi sebebiyle de kadın uğursuzdur, kutsuzdur görüşleri yer almaktadır. Kur'an-ı Kerim'de bu hakikat fe ezellehime şeytan. Şeytan her ikisinin ayağını kandırdı. Havva validemize farklı vaat, vaatlerde bulundu. Adem Aleyhisselam'a farklı vaatlerde bulundu ve böylelikle kandırdı. Değerli kardeşlerim, ilk günah süreci böylelikle yaşanmış oldu. Peygamberler esasında masumdur, ismet sıfatına naillerdir, günah işlemezler. Bunun için zelle günahı kavramı geçer. Küçük günah işlediler. Hikmeti ilahi cennetten uzaklaştırıldık. Belki imtihana tabi tutulmamız icap ediyordu. İmtihana bugün tutuluyoruz ve inşallah iman etmiş, salih amel işleyen, helale harama dikkat eden kullar yeniden dönüşleri cennet olacak. Ümit var olalım. Rabbimiz öyle buyuruyor. Ey haddi aşan kullarım, ümidinizi yitirmeyiniz. Zira Tövbe edince tövbelerinizi kabul eden Allah son derece rahmet ve mağfiret sahibidir. Çok affedici, çok bağışlayandır Yüce Allah değerli kardeşlerim. Bir gün Hazreti Ömer anlatıyor. Bir kadın gördük. Oğlunu arıyordu. Arayışları içerisinde o kadar farklı haller yaşıyordu ki duyguluydu, üzülüyordu. Bir anda evladını bulduğunda öpmeye, koklamaya, şefkat göstermeye başladı. Peygamberimiz Efendimiz bize dönüp dedi ki, ya Ömer, bu kadın anne şefkatiyle oğlunu ateşe atmak ister mi? Dedik ki hayır ya Resulallah, atmaz. Peygamberimiz Efendimiz bize büyük bir hakikat öğretti. Ve dedi ki Allah kullarına bu kadının oğluna şefkatinden daha fazla merhametlidir. Onun için Rahmandır, Rahim'dir, en güzel isimlerin sahibidir Rabbimiz. Ve Cenab-ı Allah İnna Allahe yuhibbut tevvabin ve yuhibbul mutetahhirin. Şüphesiz ki Allah tövbe edenleri, gerçek manada tövbe edenleri ve temiz olanları sever. Kıymetli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz Efendimiz etubu fil yevm ekseru min seb'ine merra, etubu fil yevm miyete merra. Ben günde yetmiş küsür defa tövbe ederim, ben günde yüz defa tövbe ederim hakikatiyle bizlere, bizlerin de sıkça tövbe etmesi gerektiğini vurgular. Zira Peygamberimiz geçmiş adına gelecek adına bir günahı yoktu ki günahtan dolayı tövbe etsin. Ama tövbe istiğfar bir nevi duadır değerli kardeşlerim. Bulunduğumuz halden daha güzel bir hale ulaşma gayretidir. Zira sevgili Peygamberimizin duaları arasında ey hakkıyla ibadet edilmesi gerekli Allah'ım, hakkıyla layıkıyla ibadet edemedik diyerek orada yine Efendimiz duada bulunmaktadır. Değerli din kardeşlerim, Hazreti Adem bu olay sonrasında bize bir dua öğretiyor. Havva validemizle uzun bir dönem böyle dua ediyorlar. Daha sonrasında da Rabbimiz onları affediyor, Arafat'ta kavuşturuyor. Biz de o duayı okuyalım. Amin. Rabbena zalemna enfusena ve illem tagfir lena ve terhamna lenekûlenne minel hasirin. Allah'ım biz nefislerimize zulmettik. Eğer bizi bağışlar, affedersen, rahmetinle muamele edersen, hüsrana uğramış olanlardan, kendilerine kötülük etmiş olanlardan olmayız. Ya Rabbi bizleri bağışla, rahmetinle muamele eyle. Şüphesiz ki sen affedensin, affı seversin ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin.